Eril ve dişil enerji cinsiyetten bağımsız olarak hem kadında hem de erkekte var olan enerjidir. Eril enerji mantığı, hareketi, aksiyon alabilmeyi ve konuşmayı temsil eder. Dişil enerji duygusal, besleyici, sezgisel ve yaratıcı alandır. Bir taraf beyin, bir taraf kalp gibi düşünülebilir. İlişkilerde eril dişil dengesi yoksa kadın dişiliğini öne çıkaramıyor ya da erkek eril enerjisini ortaya koyamıyorsa bazı problemler olması olasıdır. Erkeğin eril enerjisini ortaya koyabilmesi için sorumluluk alarak aksiyona geçebilmeyi, kadının dişil enerjisini gösterebilmesi de güvende hissetmesiyle beraber teslimiyet içinde olarak kendi sorumluluk alanlarının dışında kalan alanları erkeğe bırakabilmesiyle ilgilidir. Eğer her iki tarafta kendi alanlarının ve sınırlarının bilinciyle harekete geçer ve o sınırları ihlal etmezse uyumlu ve dengeli bir ilişki söz konusudur. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir taraf dış dünyayı, diğeri iç dünya ile ilgilenir. Biri sevgi verir, diğeri o sevgiye can. Biri taşırsa diğeri pişirir. Biri getiren, diğeri çoğaltan olur böylece. İki kişiyken bir olma hali böylece yeniden gerçekleşmiş olur. Peki sizin ilişkinizde bu denge ve uyum var mı? Cevapları yoruma bırakabilirsiniz. Sevgi ve neşeyle kalın.